Eski Apple Watch'unuza Apple Watch Ultra görünümü kazandırmak ister misiniz? Elimde görmüş olduğunuz bu ürün bu iş için ideal bir ürün. Nasıl yapılıyor? Hadi hep beraber videoya geçerek yakından bakalım. Elimde görmüş olduğunuz bu ürün Apple Watch Ultra görünümünde bir kasa ve aynı zamanda da bir ekran koruyucu. Bu ürünü uyguladıktan sonra saatinizin hem kasasını koruyor hem de aynı zamanda da ekranını maksimum derecede korumuş oluyor. Aynı zamanda da demin de videonun başında bahsettiğim gibi tamamen Apple Watch Ultra görünümü verilmiş. Uygulaması oldukça pratik. Crown tekerleği tarafından saatinizi takıyorsunuz ve diğer taraftan bastırıyorsunuz. Ama bunun daha öncesinde içerisinden çıkan jelatini söküp saatinizin ekranını güzelce temizlemeniz gerekiyor. Aynı zamanda içerisinden bir adet de crown tekerleğini korumak için de başka bir crown tekerleği görünümünde koruyucumuz çıkıyor. Son olarak kasa ve ekran koruyucunun kırk dokuz milim, kırk milimi ve kırk bir milimi, aynı zamanda kırk dört ve kırk beş milim seçenekleri olduğunu da sizlere buradan söylemek istiyorum. Peki siz bu ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Benimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.